TVNET ekranlarından merhaba. Tercih Rehberi programıyla karşınızdayız. Üniversiteye girecek adaylar geleceklerini şekillendirecek en doğru kararı vermeye çalışıyor bugünlerde. Bugün Tercih Rehberi'nde merak edilenleri yanıtlamak ve üniversitesini tanıtmak üzere bir başka değerli rektörümüz bizimle. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Veysel Eren'i ağırlıyoruz Tercih Rehberi'nin bu bölümünde. Sayın Eren, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Önce sizi ve üniversitenizi tanımak isteriz. Zira köklü bir aileye sahipsiniz. Köklü bir geçmişe sahip olan aileye diyelim. Bu aileden bahsetmek isteseniz nasıl özetlersiniz?
Elbette, elbette Sinem Hanım. Üniversitemiz 1992 yılında kuruldu ve adını da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten alan bir üniversite. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi. Ve bir yandan da Hatay'ın o tarihi, kültürü, coğrafyası yine bizim üniversitemizin önemli farklılıklarından, önemli özelliklerinden bir tanesi. Gerçekten de çok eski bir tarihe sahip Hatay. Bütün medeniyetin taşıyıcısı diyebiliriz biz Hatay'a. Yani tarihte bundan 2000 yıl önce, 3000 yıl önce, 4000 yıl önce şehir olarak var olan bir şehirden bahsediyoruz Hatay'dan. Ve işte biz bu şehirde 92 yılından bu yana Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi olarak varız. 14 fakültemiz, 3 enstitümüz, 2 yüksekokulumuz, 9 meslek yüksekokulumuz, bir konservatuarımız mevcut. Geniş bir yelpazede eğitim hayatına devam ediyoruz.
Hı hı.
Eğitimde kaliteyi yükseltmeyi, bilimsel üretkenliği arttırmayı ve toplumla bütünleşen bir üniversite olmayı hedefliyoruz. Çünkü şunu biliyoruz, üniversiteler içinde bulundukları topluma, toplumun sorunlarına çözüm üretebildikleri ölçüde değerliler.
Evet.
Biz de bu düşünceyle bütün birimlerimizde toplumla iç içe, toplumun sorunlarına çözüm arayan, onlara çözüm önerileri sunabilen bir üniversite olmayı hedefliyoruz. Yine
Nasıl bir akademik kadroya sahipsiniz? Böldüm ama onu da ilave edelim.
evet, elbette, elbette 1000'in üzerinde öğretim elemanımız var.
Evet.
Bu 14 fakülte, 9 meslek yüksekokul, 3 enstitüde 1000'in üzerinde akademik kadromuz var.
Hı hı.
Elbette deprem nedeniyle hayatını kaybedenler oldu. Depremden sonra üniversitemizden ayrılanlar oldu. Ama buna rağmen zengin bir akademik kadroyla eğitim öğretim hizmetlerini, araştırma geliştirme faaliyetlerini ve hepsinden önemlisi hastanemizde sağlık hizmetlerini ve diğer birimlerimizde toplumsal katkı faaliyetlerini bütün gücümüzle yürütmeye devam ediyoruz.
Evet, siz de değindiniz aslında asrın felaketi olarak adlandırdığımız 6 Şubat depremleri Hatay'da büyük yıkıma sebep oldu. Ne kadar etkilendi, hangi ölçüde çalışmalarınız?
Depremlerin elbette 11 ilde bir etkisi oldu. 11 ili etkileyen bir büyük afet yaşadık.
Hı hı.
Aslında asrın felaketi deniliyor ama bu 1000 yılın felaketi olarak da belki nitelendirilebilir. Çünkü gerçekten dünyada ana karada, yani denizlerde, okyanuslarda olanları bir tarafa bırakırsak kara parçası üzerinde gerçekleşmiş olan en büyük depremle karşı karşıya kaldık. Yıkıcı etkisi de bir o kadar gene büyük olan bir depremle karşı karşıya kaldık. Ve maalesef bu depremde en büyük yarayı da, en büyük etkilenmeyi de üniversitemizin bulunduğu Antakya yaşadı. Bir anlamda Antakya'nın kültürel mirası bu depremle birlikte büyük zarar gördü.
Evet.
O zenginlik, tarihten gelen birikim, hem maddi birikim, yani tarihi eserlerdeki ve arkeolojik bulgulardaki birikimden söz ediyorum. Hem de bunun insanlara yansıyan, yani Hataylılara yansıyan yönünden bahsediyorum. Bunların çok ciddi bir zarar aldığını depremlerde söyleyebiliriz.
Evet.
Binalar yıkıldı. Şehirde neredeyse oturulabilecek bina kalmamıştı Antakya merkezde. Şu anda devletimiz çok, belki dünyanın gene en büyük ihya ve inşa faaliyetini burada yürütüyor.
Hı hı.
Şehrin tamamı yeniden inşa ediliyor. Daha planlı, daha düzenli bir biçimde, daha sağlam bir biçimde yeniden inşa ediliyor.
Evet.
Hem Çevre Şehircilik Bakanlığı hem diğer kurumlar burada bir işbirliği içerisinde şehri inşa ediyorlar. Ve çok sayıda da bina teslim edildi, yapıldı. Önümüzdeki yıla kadar büyük ölçüde binalar tamamlanmış olur diye düşünüyoruz.
Ama diğer taraftan binaların yanı sıra bunlar bir şekilde yapılıyor. Ve depremin üniversitemizde de bir takım yıkımlara yol açtığını burada belirtmek isterim. Üniversitemizde 4 binamız yıkıldı, 4 binamız ağır hasarlıydı. Ve bütün binalarımızda biz tadilat gerçekleştirdik. Yani 305 bin metrekare kapalı alanda tadilat gerçekleştirdik depremden bu yana. Yine derslik ihtiyacını gidermek için modern bir merkezi derslik inşa ettik. Çelik konstrüksiyon, içinde 5000 öğrencinin aynı anda ders görebileceği son derece güvenli,
Daha güvenli, daha sağlam binalar inşa edildi.
daha sağlam bina inşa ettik.
Hı hı.
Bunun yanı sıra yıkılan binalarımızı yeniden inşa ediyoruz. Devletimizin desteğiyle Antakya Meslek Yüksekokulu bitmek üzere eğitim öğretime yetişecek. Yine 6 binamızda Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle KADEV kapsamında, kamu binalarında enerji verimliliği kapsamında Dünya Bankası'nın finansmanıyla güçlendirme gerçekleştiriyoruz. Bu binalardan 3'ü de yine eğitim sürecine, eğitim öğretim dönemine yetişmiş olacak.
Evet.
Şu anda büyük ölçüde tamamlandı.
Hı hı.
Bu şekilde fiziki
Barınma başlığına dair öğrenciler merak ediyor tabii. Bununla ilgili ne söylersiniz? Barınma sorunu var mı Hatay'da?
Evet, onlarla ilgili de konuşacağım.
Evet.
Yani depremin bölgeye olan etkisini biraz daha anlatmak isterim.
Buyurun.
Bizim 97 öğrencimiz vefat etti depremde. Pardon, 97 personelimiz vefat etti.
Başınız sağ olsun.
287 öğrencimiz vefat etti. Bunların tabii hiçbiri bizim üniversitemizin binaları içerisinde değil. Kendi evlerinde, kendi bulundukları yerlerde oldu ama bunlar bizim kayıplarımız.
Hı hı.
Hepsini rahmetle ve özlemle anıyorum.
Hepimizin kaybı aslında, evet.
Hepimizin kaybı elbette. Ya en büyük sıkıntı aslında biraz bu kayıplarımız bizim. Bunları geri getiremiyoruz. Yoksa diğer her şey yeniden yerine konulabiliyor bir şekilde. Eskisinden daha güçlü, daha sağlam binalar, daha güzel ortamlar oluşturulabiliyor. Ama bu canlarımızı kaybettik. Hepsine rahmet diliyorum. Diğer taraftan sizin bir sorunuz daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Orada ben kestim şeyle, depremle ilgili kısma girdim ama tekrar.
Hı hı.
Barınma ile ilgili.
Barınma demiştik, evet.
Elbette barınma deprem bölgesinin en büyük problemlerinden bir tanesi. Yani depremin hemen ardından en büyük problem barınma problemi oldu. Herkes için bu problem söz konusuydu. Biz depremin ilk anından itibaren barınmaya ilişkin ihtiyaçları tespit ettik ve hem öğrencilerimiz için hem personelimiz için geçici barınma alanları oluşturduk. Bu geçici barınma alanları hala daha kullanılıyor bir kısmı. Evi çıkanlar, TOKİ'den Evleri yapılanlar evlerine geçiyor. Peyderpey bunları boşaltıyoruz ama personel açısından durum bu.
Hı hı.
Öğrenciler açısından da bizim üniversitemizin içerisinde Kredi Yurtlar Kurumu'nun işlettiği 2300 öğrenci kapasiteli bir kız yurdumuz var. 1400-1500 kapasiteli de bir erkek yurdumuz var. Yine üniversiteye 3 kilometre yakınlıkta KYK'nın işlettiği bir kız yurdumuz daha var, 1400 kapasiteli. Ve depremden sonra temelini attığımız yine eğitim öğretim dönemine yetişeceği yönünde güçlü bilgiler aldığımız, dün Vali Bey'in koordinasyonunda biz eğitim öğretimle ilgili bir toplantı yaptık. Orada da konuyu gündeme getirdik. Bir yurt binamız daha var.
Hı hı.
TOKİ'nin yaptığı 1200 kişilik bir yurt binası olacak. Bütün bu kapasiteyi göz önünde bulundurduğumuzda bizim aktif ve yurt talep edecek öğrencileri yine biz hesapladık. Öğrencilerimizin barınma ile ilgili bir probleminin olmayacağını öngörüyoruz.
Bu anlamda da hazırsınız. Evet.
Evet, barınma ile ilgili bir problem olmayacağını öngörüyoruz.
Peki.
Son derece modern, yeni, güçlü, sağlam binalar öğrencilerimiz için yurt olarak hazır hale getirilmiş olacak.
Peki yeni dönemde nasıl bir eğitim modeli uygulamayı öngörüyorsunuz? Biraz daha bahsetseniz bize. Üniversitenin başka hangi imkanları var? Sosyal faaliyetlere ne kadar önem veriyorsunuz mesela?
Evet. Şimdi elbette fiziksel kapasite, üniversitelerin fiziksel kapasiteleri, öğrencilerin eğitim süreçlerinde yetişmelerine çok önemli katkı sağlayan bir faktördür. Bu bağlamda biz fiziksel kapasitemizi her geçen gün daha güçlü hale getiriyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan özellikle yapay zekanın önem kazandığı, dijitalleşmenin giderek yaygınlaştığı bir dünyada dijital kapasite de son derece önemli. Bu bağlamda da biz hem fiziksel kapasiteyi arttırıyoruz hem dijital kapasiteyi güçlendirmeye çalışıyoruz, güçlendiriyoruz. Hatta belki bölgede hiçbir üniversitede olmayan yeni bir teknolojiyi daha üniversitemize getireceğiz. Bir yeni kablosuz internet, güçlü bir internet sağlayıcı kamu firmasıyla görüşüyoruz.
Hı hı.
Onların bu yönde bize bir katkıları olacak. Dolayısıyla biz dijital kapasiteyle birlikte öğrencilerimize bütün dünyaya açılabilme imkanını sağlıyoruz aslında.
Evet.
Bir taraftan da öğrencilerimizin tamamını yüz yüze eğitime getirmek istiyoruz. Sizin de bildiğiniz üzere depremden sonra Türkiye'nin tamamında uzaktan eğitime geçildi. Biz de o dönemde uzaktan eğitime geçtik ve depremin 50. gününde biz buradaki bu yıkıma rağmen öğrencilerimizi uzaktan eğitimle eğitim öğretimlerini devam ettirmelerini sağladık.
Ama yüz yüze eğitim gibi olmuyor diyorsunuz.
Bu son derece elbette uzaktan eğitim, yüz yüze eğitim gibi olmaz. Onun da kendine göre avantajlı tarafları var, fırsatları var ama yüz yüze eğitim, o yüz yüze öğretim elemanıyla öğrencinin etkileşimi, orada aldığı sinerji, enerji çok çok daha farklı.
Var. Farklı.
Ben de bir öğretim üyesi olarak öğrencimi hissetmek istiyorum. Öğrencimin burada olmasını istiyorum. Onlarla aynı ortamda, yemekhanede, kütüphanede, spor alanlarında, kültürel faaliyetlerde aynı ortamda birlikte olmak istiyorum. Onun bize verdiği güç, bize verdiği enerji çok çok farklı.
Hı hı.
Öğrencilerimize de aynı şekilde yüz yüze eğitimin çok daha fazla şey kattığını biliyoruz. Bunun bilincindeyiz. Ve bundan dolayı da biz hemen depremden sonraki güz döneminde, biliyorsunuz bahar döneminde tüm Türkiye'de uzaktan eğitim yapıldı. Güz döneminde biz tıp fakültesinde, diş hekimliğinde ve sağlık bilimleri fakültesinde yüz yüze eğitime geçtik. Yani o süre içerisinde, o kısa süre içerisinde ilgili fakültelerin tadilatlarını gerçekleştirdik ve öğrencilerimizin burada yüz yüze eğitim almalarını sağladık. Bu yıl senenin başından itibaren hemen hemen bütün fakültelerimizde yüz yüze eğitim vardı. Bazı fakültelerimizde 3 ve 4. sınıfları sadece yüz yüze eğitim aldık. 1 ve 2'ler uzaktandı. Ama bu yıl tüm öğrencilerimizi yüz yüze eğitime dahil etmek için gerekli hazırlıkları yapıyoruz. Bütün kurumlarla koordineli bir biçimde öğrencilerimizin hiç mağduriyet yaşamadan burada iyi bir yüksek eğitim almaları için gerekli tedbirleri ve hazırlıkları yapıyoruz.
Evet, toplumsal duyarlılık alanında ne gibi çalışmalarınız var? Buna da önem veriyorsunuz üniversite olarak.
Elbette üniversitelerin üç temel görevleri var bildiğiniz gibi. Bunlardan bir tanesi eğitim öğretim faaliyeti. Kuşkusuz en temel görevlerden birisi bu. Eğitim öğretim faaliyetlerinde de demin de bahsettiğim gibi aslında bir dönüşüm var. Yani bir taraftan sınıflarda eğitim var ama bir taraftan uygulama giderek ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
Yükseköğretim Kurumu'nun da öncülüğüyle özellikle ön lisans programlarında iş başında eğitim programları giderek yaygınlaşmaya başladı. Biz de bazı
Büyük avantaj bu da artık değil mi öğrenciler için meslek hayatına atılma noktasında?
elbette bu son derece önemli. Biz de öğrencilerimize meslek yüksek okullarındaki bazı programlardaki öğrencilerimize 3+1 programını getiriyoruz. Yani 3 dönemini dersliklerde eğitim alacak öğrencilerimiz. Bir dönemini de organize sanayi bölgelerinde ve iş başında eğitim alarak, staj gibi eğitim alarak geçirecek.
Hı hı.
Bu öğrencinin hayata daha iyi hazırlanmasını, daha hazır hale gelmesini sağlayacak. Bu son derece değerli. Bunun yanı sıra
Hatay nasıl bir potansiyele sahip Sayın Eren?
Hatay'ın bu anlamda, sanayi anlamında da çok ciddi bir potansiyeli var. Aslında Hatay birçok açıdan potansiyeli olan bir il. Sanayi konusunda İskenderun ve Körfez bildiğiniz gibi Türkiye'de çok önemli bir merkez haline geldi. Özellikle Hassa'yla İskenderun Körfezi'ni birbirine bağlayan tünel projesiyle birlikte Gaziantep, Maraş ve Hatay'ın sanayi merkezi Hassa olacak ve Hassa'dan tünelle oradan üretilenler limana ulaşmış olacak. Dolayısıyla önümüzdeki 10 yıl, 15 yıl içerisinde bölge, dağın bu tarafı da, yani aslında Antakya tarafı da bir sanayi üssü haline gelecek.
Gelişecek.
Zaten şu anda İskenderun bölgesi demir çelikten diğer birçok alana kadar çok geniş bir sanayi yelpazesine sahip önemli bir üretim üssü ve ticaret üssü, dış ticaretin yoğun bir biçimde yapıldığı bir üs durumunda. Bunun yanı sıra Hatay'da tarım potansiyeli çok yüksek, turizm potansiyeli çok yüksek, çok geniş bir deniz sahiline sahip Hatay. Erzin'den başlayıp Samandağ'ına kadar uzanan bir deniz sahili var. Dağıyla, doğasıyla, turizmiyle, ticaretiyle, tarımıyla, sanayisiyle oldukça üst düzeyde bir potansiyele sahip olan bir il Hatay. Elbette afetler son özellikle 2023'te yaşadığımız 6 Şubat'taki afet buna bir miktar sekte vurdu ama çok hızlı bir biçimde devletimizin desteğiyle toparlanma süreci devam ediyor.
Hı hı.
Ben çok kısa sürede de bu toparlanmanın tamamlanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada bizim öğrencilerimizin sadece eğitim öğretim almakla kalmayıp aynı zamanda üniversitelerin temel görevlerinden bir tanesi olan toplumla bütünleşme, toplumsal katkı üretme işlevinin de önem kazandığını düşünüyorum. Ve
Hatay'da bu dönem biraz daha önemli belki de, değil mi kenetlenirken?
biz evet elbette bu dönemde bu toplumsal katkının çok daha önemli olduğunu görüyoruz.
Evet.
Özellikle öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimiz deprem sonrası süreçte bu yönde daha çok hizmet üretmeye başladılar.
Özverili.
Bu çok dikkat çekici bir şey. Hem öğretim elemanlarımızın ürettiği projeler, hem öğrencilerimizin deprem bölgesinde, konteyner kentlerde ya da diğer alanlarda yürüttükleri faaliyetler gerçekten gurur verici faaliyetler. Depremin ilk zamanlarında iaşe dağıtımından temel ihtiyaçların karşılanmasına, konteyner kentlerde sosyopsikolojik faaliyetlerin yürütülmesine kadar birçok alanda öğrencilerimiz toplumsal katkı sunmaya çalıştılar. Özellikle sağlık sektöründe diş hekimliği, yine Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde Afet ve Acil Yönetim bölümümüz, Yine tıp fakültesindeki hocalarımız, sağlık, özellikle halk sağlığı hocalarımızın çok yoğun bir bölgede toplumsal katkı faaliyeti yürüttüklerini gördük. Yine proje sayısında çok ciddi bir artış oldu. Akademisyenlerimiz deprem öncesine göre gözle görülür bir artışla proje ürettiler. TÜBİTAK'tan projeler aldılar.
Hı hı.
Şu anda yüzlerce TÜBİTAK projemiz yürüyor. Bu projelerin büyük çoğunluğu %90'ı bölgedeki problemlerin çözümüne yönelik. Bunları çözmek için üretilen projeler. Yine bu yıl çok sevindiğim hususlardan bir tanesi bizim öğrenci projelerimizde çok ciddi bir atak yaptığımızı görüyorum. Bizim öğrencilerimizin 114 projesi TÜBİTAK tarafından destekleniyor. Bu çok ciddi bir rakam ve biz bunun arttırmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili tedbirleri de alıyoruz. Bunların tamamında toplumsal katkı kaygısı, içeriği ve hedefi bulunmakta.
Peki son olarak o zaman üniversitenizi tercih edecek adaylara mesajınız ne olur, tavsiyeleriniz?
Evet, öğrencilerimizi şunu özellikle belirtmek isterim. Yani deprem bölgesi elbette öğrenciler açısından bir soru işareti, kafalarında bir soru işareti oluşturabilir. Elbette burada depremin yaralarının sarılması için hummalı bir çalışma yapılıyor. Özellikle şehirde bu hummalı çalışmanın yapıldığını söyleyebilirim. Fakat üniversitemizin bulunduğu bölge ve üniversitemizin bizim depremden bu yana yaptığımız çalışmalarla geldiği nokta, üniversitemizi son derece nezih, işte görselde de paylaşıyorsunuz zaten.
Ekrana geliyor şu an. Hı hı.
Son derece yeşil, bir ormanlık bir dağın eteğinde temiz havası olan, huzurlu, güvenli bir ortam. Ve bu ortamda biz birçok sportif faaliyetlerle öğrencilerimizi, sportif ve kültürel faaliyetlerle öğrencilerimizi desteklemek istiyoruz. Depremden bu yana hem demin sorduğunuz toplumsal katkı çerçevesinde çok sayıda çalıştay yaptık. Bu çalıştayda öğrencilerimiz de görev aldı. Hem de sportif faaliyetler, birçok sportif faaliyetler, kendi öğrencilerimizin kendi aralarında yaptığı, kurdukları takımlarla yaptıkları yarışmalar, yüzme havuzunda, işte kapalı spor salonlarında ya da futbol sahasında veya tenis kortlarında birçok alanda kendi aralarında yarışmalar yaptılar ve biz bu yarışmalar sonrasında öğrencilerimize ödüller verdik. Yine müzik etkinliklerini öğrencilerimiz yapıyor.
Hı hı.
40'ın üzerinde öğrenci kulübü var bizde ve biz öğrenci kulüplerimizi sonuna kadar destekliyoruz. Yani her türlü faaliyetlerine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Onları teşvik ediyoruz. Çünkü buralarda yaptıkları, öğrencilerimizin burada yaptıkları hem onların hayata hazırlanmalarına, hem burada kaliteli vakit geçirmelerine, eğitimlerini daha geniş bir perspektiften almalarına katkı sağlıyor.
Evet.
O nedenle bu kulüplerin faaliyetlerini önemsiyoruz. Öğrencilerimiz burada keyifle bir 4 yıl geçirecekler ve gerçekten eğitimlerine ciddi bir katkı sağlayacaklar. Buna inanıyorum.
Peki.
Bizim örneğin tıp fakültemiz var ve diş hekimliği fakültemiz var. Bu fakültelerimizin hastaneleri var. İnanın buradaki öğrencilerden geri dönüşler alıyorum ben ve diyorlar ki hocam bizim burada öyle bir deneyim kazandık ki biz bu deprem sonrasında başka hiçbir üniversitede bu deneyimi kazanma imkanımız olmazdı diyorlar. Yani elbette afetlerin getirdiği zorluklar var. Bunları inkar etmiyoruz. Fakat bu zorluklarla birlikte buradaki öğrencilerimiz çok ciddi bir deneyim de kazanıyor.
Daha farklı deneyimler kazanıyor.
Akademisyenlerimiz de çok ciddi bir deneyim kazanıyor.
Peki.
Bunlar çok değerli diye düşünüyorum.
Sayın Eren, çok teşekkür ederiz. Tekrar geçmiş olsun. Yeni dönemde size başarılar, kolaylıklar diliyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Öğrencilerimize de tercih döneminde özellikle istekli oldukları ya da yatkın oldukları, sevdikleri alanlarda tercih yapmalarını, bunun hayatlarını etkileyeceğini buradan sizin aracılığınıza söylemek isterim.
Peki. Çok önemli. Çok teşekkürler tekrar tekrar.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.